Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle köpeklere etlerini vereyim. Al kızım. Bugün öyle sağ olsun arkadaşlar et getirdi biraz mezbaneci. Köpeklerimizi onlara vereceğiz. Al bakayım babam. Al ye. Evet, İnce Hanım başladı bile hemen. Anında başladı. Şunları da Atak'a verelim. Aynen. Aslan sana yok aslan. Haydi babam. Haydi haydi haydi. Gel. <laughs> Gel. Arkadaşlar. Tak. Ha, tamam tamam. Tamam kızım, tamam kızım. Al. Al kızım. <laughs> Hani babam, hani babam. Haydi, haydi babam. Haydi, şşt. Oğlum, hani? Hani aslan? Arkadaşlar yarası da daha düzelmedi. Yeni yeni iyileşiyor yarada. Şunu arkadaşlar şimdi <laughs> daha şey yapmadım. Aslana vermedim. Bunlar hemen hemen tüketmeye başladılar. Şu kızımıza da vereyim. Aksım. Elimi koparacağım. Nasıl büyütme gerçi. Aşırı zayıftı biliyorsunuz arkadaşlar. Yeni böyle toparlanmaya başladı. Yeni kilo alıyor. İnşallah onu da yakın zamanda kilosunu alır. Ben şunu hanginize vereyim bunu? Aslan sen biraz bekleyeceksin. Şu. Eyvah bak.
Gel hadi. Haydi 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 haydi. Hadi bakalım. Pişt, pişt, pişt. Arkadaşlar kendine geldi yani. Yarası da var ama inşallah toparlayacak. Bir toparlasın kendini de. Şunu vereyim bir yesin. İşkembe arkadaşlar, şöyle bakın. İşkembe. Gel. Aa. Haydi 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 haydi. Haydi. Evet, köpeklerimizin dördü burada. <laughs> Biri de orada. Atak bize bakıyor. Yiyeceğim mi? Ha. Ne oldu babam? Al, al. O kadar keyifsiz yiyor ki arkadaşlar, bakın. Bak aldı. Bakalım verecek mi bana? Çekil. Şşş. Bırak. Bırak. Şşş. Tamam hadi ye. Tamam ye. Ver bana, ver bana. Buraya gel. Dur. Şşş. Dur. Bırak lan. Aslan beni kızdı. <laughs> Lan buraya gel. <laughs> Buraya gel. Hayır, buraya gel. Dur. Hey, üstümü batırdın şerefsiz. Dur lan. Dur. Şşş. Dur lan. Dur. Çarparım seni vallahi. Dur lan. Bak. Arkadaşlar şu an var ya. Aa. Aa. Gel, aha, gel, gel. Gel. Gel tamam, ha, gel, gel al.
Elimi tut. Lan. Lan. <laughs> Lan buraya gel. Şşş, bırak. Çekil lan. Gel. Bırak şunu. Bırak. Arkadaşlar, inan hiç taviz vermiyor. Kızıyorum ama taviz yok. Tamam ye oğlum ye. İşkembe işkembe. Arkadaşlar bak o da anneannem. Kendileri 97 yaşındadır. Tam 97 yaşında. Anneannem de. Gel. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Ah, şş. Bu da gitti. Ah. Şşt. Atak. Geç içeri. Atak geç içeri. Gel. Yok arkadaşlar. İnşallah tutmuş olur Atak. Tabii ne olduğu daha bilmiyoruz ama tutar inşallah ya. Aslan. Oğlum. Aferin babama. Aslan da şu an gayet güzel yiyor. Bitti zaten. Şu prensese arkadaşlar biraz daha çok vermem gerekiyor. Çünkü o al iç. Havada kaptı la. Yesin arkadaşlar çünkü gerçekten çok zayıf, çok ihtiyacı var kiloya. Onların kilo iyi. İnci gel bakayım kızım. Bir saniye dur. Dur. Gel gel. Dur bir şey yok kızım.
Dur kızım, dur, bir şey yok. Dur. Arkadaşlar. Bunu da bekliyoruz kızanını ama <coughs> henüz daha gelmedi. İnci de yakındır inşallah diye düşünüyorum. Atak yedi. Aslan yiyor. Hepsi yiyor. Şunu da aslana vermem gerekiyor. Bunu Atak'a verelim. Atak yesin onu. <laughs> Gel baba, gel. Al. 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 Ama sanki benim niyetim, düşüncem tuttu gibi arkadaşlar. Atak inşallah tutmuş olur. Gırtlak yiyor şu an. Ya kilosu yoluna değil yani şu an. Ne oldu babam? Bir daha bir yok başka. Ya prenses arkadaşlar ciddi manada çok aşırı kilo kaybetti. Şu 2 gündür çok iyi yiyor. Fazla fazla yiyor. O da inşallah yakın zamanda toparlanır. Biraz bu ara bakımında ciddi manada zorlanıyordu köpeklerin. Çünkü yiyeceğimiz yoktu. Sağ olsun bir sevdiğim bir abimin, geçmiş olsun diyelim ona da. İneği erken doğum yapmış. Danası ölmüş. O danasını getirdi bana. Sağ olsun Yusuf kardeşim var. Mezbanede çalışıyor. Çok değerli bir arkadaşımdır. O da biraz et getirdi. Bunlar Yusuf'un getirdikleri. Onları yedirdik. Şimdi yarın da nasip olursa Erzincan'a gidip tavuk getireceğim köpeklere. Tavukları da getirip verdi. Dolaba koyduktan sonra inşallah bir süre daha yemek sıkıntısı çekmeyiz. Yani arkadaşlar gerçekten zorlanıyoruz bu ara ama inşallah toparlanacak. Çok da bir sıkıntı çekmeyeceğiz artık Allah'ın izniyle. Ondan sonra da daha güzel bakılırlar.
Bu ara bayağı bir sıkıntımız vardı gerçekten. Bakımlarında falan. Ama şimdi şükür. Aslanın ufak bir yarası var. O geçecek. Başka da henüz bir sıkıntımız yok. Gel baba gel. Gel benim koca oğlum. Benim koca oğlum. Benim akıllı babam. Bakayım. Bana da sinirleniyorsun he? Bana da mı sinirleniyorsun? Arada bana da sinirleniyor arkadaşlar. Ciddi manada sinirleniyor. İnci. İnci. Kızım. Hani kızan olmuyoruz İnci? Hı? Kızan niye olmuyoruz kızım? Ne zaman olacağız? De hadi kızan ol. Zamanın geldi, yaşını doldurdun. 13-14 aylıksın. Artık ol da bebeklerini alalım da kızım. Tamam. Bana bak. İnci. Aferin sana. <laughs> Aferin benim güzel kızıma. O da benim yakışıklı oğlum. Akıllı oğlum. Benim en özel köpeğim. Arkadaşlar babasının aslanı. Her şeyi yapar, bana bir şey yapmaz. Değil mi baba? Benim oğlum. Aferin sana. Evet prenses İnşallah kilosunu çok yakın sürede toplayacak arkadaşlar. Çok yakın zaman var. Sen hı? Şşş. Benim aslan oğlum. Bana kaldır kafanı, kaldır kafanı, kaldır kafanı. Eşek oğlum, eşek oğlum benim. Şu yaran ne durumda? Arkadaşlar yarada sanki yeni yeni gidiyor yani. Şöyle bakın. Kabuklandı. Ufaktan ufaktan toparlıyor da. Bir hafta 10 güne bir şey kalmaz. Karınlarını doyurdular. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Hava biraz bozuk. Şöyle manzara, mahallemiz. <laughs> Oğlum o nasıl bir duruş lan? He? O nasıl bir duruş oğlum? <laughs> Çakal ya, şerefsiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle inşallah. Hoşça kalın.